Merhabalar. Şimdi geçen aylarda bir e, anket yapmıştık. Ozon tedavisi etkinliğini biliyor musun? Ozon terapi hakkında bir fikriniz var mı? yüzde yetmişi hayır dedi. Ben de çok şaşırdım. Halbuki ben o kadar çok fazla ozon terapi anlatıyorum ki. Bir de böyle yapmayacağım. <laughs> Hocam çok el çarpıyorsun diyorlar. Tutmaya çalışıyorum kendimi. Ozon terapi anlatmaya e, çalıştık ya aslında birçok videoda. Hani ozon nedir? İşte bir yüz cc kadar kanınızı özel kaplarla dışarı alıyoruz cam şişelerde. İçine ozon e, gazını ekliyoruz. Daha sonra tekrar size veriyoruz. Yaklaşık olarak kanı aldım, verdim. on beş yirmi dakikalık bir işlem bu işlem. Hocamızın güzel bir lafı var. Hocamızın lafıdır bu. Ben bazen ben de kullanıyorum. Ozon terapi saçınızın telinden ayak tırnağınıza kadar bütün dokulara şifa verir derdi hocam. O yüzden ozon terapinin her derde deva değildir. Bir kere bunu altı çizerek bir daha söylüyorum. Mucizevi etkileri de yoktur ama gerçekten fizyolojik bir tedavidir. Bir kere geleneksel bir tedavi, alternatif tedavi falan değildir. Tamamlayıcıdır. Yani tıbbın içindedir ve vardır. Hangi hastalıkları kullanır ve KOAH'ta benim branşım biliyorsunuz. Göğüs cerrahisi uzmanıyım ben. KOAH astım hastalığında çok etkili ozon terapi. Romatizmal hastalıklarda çok etkili. Özellikle e, ankilozan spondilitte ya da romatoid artritte. Otoimmün hastalıklarda çok etkili. Hashimoto gibi, işte şizofren gibi, Behçet gibi otoimmün hastalıklarda çok etkili. E, Crohn, ülseratif kolit gibi bağırsak hastalıklarında çok etkili. Geçmeyen yaralarda, özellikle atar damar, toplar damar yaraları da çok etkili. Ee, özellikle kalp krizi geçirmiş kişilerde yeni damar oluşumunu ve e, ve daha iyi kalbin çalışmasından çok etkili. Karaciğer detoksifikasyon yapmasından etkili, çok etkili. Parkinson ve Alzheimer hastalıklarının şiddetini azaltmada ve önlemede çok etkileri var. Daha ne söyleyeyim? Bir sürü etkileri var ama tekrar söylüyorum. Ozon terapi her derde deva değildir. Gelin sizin kendinize bir iyilik yapın, ozon terapi yapalım. Güzel günler diliyorum. Hoşçakalın.